Güç çok güzelmiş. Sanırım sihirlerim var benim. Burada ışınlanacağım. Hay. Oo. Çok güzel. Buradan buraya ışınlan. Şuraya kadar ışınlansam da güzel. Hayır. Niye ışınlamadım? Şuraya ışınlanayım bari. İşte oldu. Dışarıya çıksam çok güzel olur. Peki ya şuraya? Oo, ışınlandım. Buradan şuraya kadar ışınlan. İyi mi? Koltuğun orada. Oo. Şuraya ışınlanayım. Oradan. Acaba şuraya çıkıp ışınlanırım. Hadi bakalım. Aa, ışınlandım yine. Acaba dışarıya ışınlanabilir miyim?